Come on baby. Bliat teşekkür ederim. Bir kişi kaldı. Break sunshine.
Elif teşekkür ederim. Ay Elif gitmemişsin. Bir kişiden bir gül.
Kaldı. Geçmiş olsun Zeynep.
Bu eli alalım ya. Can gidiyor sonra.
Melek'cim teşekkür ederim hayatım. Hadi bu son el bari dokuzuncu beni alayım.
Bir kişiden bir gül.
We could be sector.
Bir kişi yok mu?
Atatürk'ü seviyorum. E bir zahmet bu da sordu sordu.
Sen tamamladın mı?
Evet tamamladık.
Hayır yalan söylüyor, inanmayın.
Atılan her şey iki katı şu an. Her şey iki katı. Bastırın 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 bastırın.
Sorma Elif ya. Zaten moralim bozuk.
Yes! Bliat teşekkür ederim. Şu an atılan her şey ya iki katı ya beş katı. Ya iki katı ya beş katı.
Aa!
Bliat. Teşekkür ederim hayatım. Kurbani, kurbani. Teşekkür ederim Bliat'ım. İki katı ya da beş katı. İki katı ya da beş katı. Ne varsa salın abla. Ne varsa salın. Bliat teşekkür ederim. Beş katları oldu. İki ya da beş, iki ya da beş, iki ya da beş katı.
Zaten moralim bozuk.
Gel vatandaş gel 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 gel. Melih teşekkürler. Bliat teşekkür ederim. Bliat. Kurbani. Thank you hayatım. Her şey iki katı geliyor.
Abi gerçekten iki katı olmuş yazıyor. <laughs>
Bliat teşekkür ederim. Ha bilmiyorum onu ona sor. Bliat teşekkür ederim.
Ne oldu?
Niye morali bozuk Emre'nin demişti biraz.
Özel sebepler.
İki katı, iki katı, iki katı.
Ela teşekkürler.
Aa, Emre istediği iPad'i alamamış o yüzden.
Roblox açılmıyor, o yüzden üzgünüm arkadaşlar. Ela teşekkürler.
Aa, geçmiş olsun demiş sana.
Teşekkür ederim.
Kazandık belli olmaz kız, bir dakika var daha. Son saniye biri gelse bir şey alsın nanay. Hadi yeneriz abla. Bas bas.
Farkında değildin beni sen değiştirdin. Hadi saat kaçta uyuyorsunuz?
Dokuzuncu bin mi geliyor acaba? Acaba.
Sen kaçta yatıyorsun?
Geç yatıyorum ben ya.
Ben beş falan buluyor ya.
Benim de.
Galiba.
İyi geceler Bliat. Ne diyeceğim, sen hemen kapayacak mı?
Edit yaptığımda altı yedi. Ha?
Sen hemen kapayacak mı?
Ya on dakikaya geleceksen bekleyeyim.
Gelirim on dakika ya.
E tamam ama böyle yarım saat falan beklemem yani.
Yok o yarım saate ne yapayım? Kazı çalışması.
yirmi üç yaşındayım.
Ay teşekkür ederim Yaren. otuz saniye kaldı hadi.
Gidiyor ya, gidiyor.
Nereye gidiyorsun? Tuvalete. Merve, Merve'ye teşekkür ederim.
Ya,
Merve hoca geliyor Merve.
ya ne olacak mıyım? <laughs> Merve makyaj yapmamış kızacak.
on saniye gel ay on saniye kaldı.
<laughs> O saniye geliyor.
Luke teşekkür ederim Luke.
Ya. Eda.
üç, iki, bir.
Eda teşekkürler.
Yendik abla. Hızlı gel. Tamam hızlı geleceğim. on dakika yokum. Öptüm Emre, geliyorum hadi bay bay.
Tamam hadi. Tamam hadi bay bay.
Abla bir e, on dakikaya geliyorum, ben bir tuvalete gideyim. Ben bir tuvalete gideyim, tuvalete gideyim. on dakikaya gelen. Hadi öptüm. on dakikaya geliyorum, bekliyorum.